Herkese merhabalar. Bu hafta Perşembe günü Sermaye Piyasası Kurulu tarafından halka arzı onaylanan Lider Filo araç kiralamanın izahnamesini okudum. Buradan önemli olan yerleri sizler için çıkarttım. E, finansal tablolarını da yine hep birlikte inceleyeceğiz. E, geçen hafta halka arz olan bir firma yoktu. Bu hafta yalnızca bir tane var, o da Lider Filo. Şimdi bunu hep birlikte inceleyelim. Talep toplama tarihleri yirmi dokuz otuz Mart tarihinde Salı ve Çarşamba günü önümüzdeki hafta on otuz ve on üç sıfır sıfır saatleri arasında olacak. Bu saatlere de dikkat edelim. Ee, birçok arkadaşımız bunu atlıyor ve bunun da nedenle başvurularını yapamıyor. Dağıtım şekli eşit dağıtım. İşlem kodu L I D R lider. Halka arz fiyatı on sekiz lira altmış beş kuruş. İskonto oranı yüzde yirmi. Dağıtılacak pay adedi on yedi milyon lot. Ek satış var burada. üç milyon dört yüz bin lot. Toplamda yirmi milyon dört yüz bin lot dağıtılacak. Halka arz büyüklüğü ise üç yüz seksen milyon dört yüz altmış bin T L. Halka açıklık oranı ise yüzde otuz nokta dokuz ek satışlarla birlikte. Fiyat istikrarı yok ancak izahnamede belirtilen ortak satışın gerçekleşmemesi koşuluyla Tera Yatırım aracılığıyla halka arz fiyatından on üç gün boyunca günlük yüz bin adet olmak üzere toplam bir milyon adet pay geri alım taahhütü gerçekleştirecek şeklinde bir açıklamalar var. Bu iyi bir şey. Bunu belirtelim. Taahhütlerine baktığımız zaman bir yıl boyunca bedelli sermaye arttırımı yapmayacağı, yeni pay satışı yapmayacağı ve halka arz fiyatının altında satış yapmayacağı gibi taahhütleri var. Klasik taahhütler bunlar. E, temettü politikası yok, görmedim. İşlem yeri Yıldız Pazar. Konsorsiyum lideri ise Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş. E, aracı kurumuna bakacak olursak tamamen e, eşit olduğu için e, bireysele ve kurumsala tamamen eşit. Bu nedenle tüm banka ve aracılı kuruluşlardan işlemlerinizi yapabilirsiniz. Önemli bir hukuksal sorunu gözümüze çarpmadı. E, halka arz sonucunda toplanan paraları ne yapacaklarına değinmişler. Buradan yüzde yetmişi ile şirketin yeni satı, taşıt yatırımlarına kullanılacağını, yüzde otuzu ile işletme sermayesinin ihtiyacının karşılanmasında e, gayet e, güzel bir halka arz. Onu söyleyebilirim bu yani toplanan paraları yatırım olarak değerlendirecekleri için söylüyorum bunu. Şirketin e, kısaca bilgilerine bakacak olursak iki bin on yılında kurulmuş. İşte e, sektörü araç kiralama. İşte kurulduğu günden beri e, farklı alanlarda işte deneyimli kadrosuyla müşteri odaklı vesaire gibi kendi sayfasında belirtmiş olduğu şey var. Yani şirket iki bin on yılında kurulmuş, on iki yıllık bir şirket ve şirketin ana faaliyet alanı araç kiralama. E, patron ise Metin e, Borakas, yüzde yüzü tamamen elli üç milyon T L'lik e, kendine ait. Tek ortaklığı yani tek patron var. Bizim için en önemli yer olan finansal tabloya bakalım. Buradan inceleyelim.
E, kendi internet sayfasında da bu tablolara ulaşabilirsiniz. Var. E, lider tur, hmm, kiralama. Burada dönen varlıklara bakalım ilk önce. iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi bir yılının üçüncü çeyreğine kadar bağımsız denetçi raporu var. Ee, burada baktığımız zaman iki bin on sekiz yılında altmış milyonluk bir dönen varlık varken iki bin on dokuz yılında doksan iki milyon dönem varlığına çıkmış. iki bin yirmi yılında yüz yetmiş sekiz milyona kadar arttırmış. Üçüncü çeyrekte ise iki yüz yetmiş bir milyon kadar bir dönem varlığını arttırmış. Bu gayet güzel bir yükselen bir trend. Buraya olumlu bir artı koyabiliriz. E, duran varlıklara baktığımız zaman üç yüz elli beş milyonluk iki bin on sekiz yılında bir duran varlığı varken üç yüz seksen üç milyona çıkartmış. iki bin yirmi yılında dört yüz doksan milyona çıkartmış. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde ise altı yüz yetmiş milyona çıkartmış. Yani bu da güzel bir yükseliş trendinde olan bir grafiği var. E, toplam varlıkları dört yüz on altı milyon iki bin on sekizde, dört yüz yetmiş altı milyon iki bin on dokuzda, iki bin yirmide altı yüz altmış sekiz bin ve üçüncü çeyrek iki bin yirmi birde ise dokuz yüz kırk iki milyon gibi, yani böyle yukarı doğru yükselen bir grafik var. Ee, dönem ve duran varlıkları gayet güzel bir şekilde artıyor. Ee, gelelim borçlarına, kısa vadeli ve uzun vadeli borçlarına bakalım. Kısa vadeli yükümlülüklerine iki bin on sekiz yılında iki yüz on milyonluk bir kısa vadeli yükümlülüğü varmış. iki bin on dokuzda iki yüz elli bir milyon, iki bin yirmi yılında iki yüz yetmiş milyon, iki bin yirmi yılının üçüncü çeyreğinde ise üç yüz kırk üç milyon. İlk üç yıl geçmiş dönemlerdeki çok fazla bir kısa vadeli, e, borcunda yükseliş olmamış. Yani öyle yirmi milyonluk kadar her sene artış olmuş gibi düşünelim. Ancak iki bin yirmi bir yılında, e, bu kısa vadeli yükümlülükler artmış. Kısa vadeli yükümlülüklerin yüksek olması şirketi her zaman zorlayan birinci, e, durumdur. Uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman yüz elli sekiz milyon iki bin on sekizde, yüz elli dört milyon iki bin on dokuzda, iki yüz kırk dört milyon iki bin yirmi yılında, iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde ise üç yüz kırk iki milyon. Şimdi buradan baktığımız zaman, e, şey, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında uzun vadeli yükümlülüklerine çok fazla arttırmamışlar. Hatta düşüşe geçmiş. yüz elli sekizden yüz elli dörde geçmiş. Yani düşüş var. Daha sonra iki yüz kırk dört milyona çıkmış daha ve ileriki de üç yüz kırk iki milyona çıkmış. Şöyle zikzaklı bir grafik var uzun dönemde. E, borçları çıktıktan sonra, e, elde kalan öz kaynaklara baktığımız zaman kırk altı milyon iki bin on sekizde, yetmiş milyon iki bin on dokuzda, yüz elli dört milyon iki bin yirmi yılında, iki yüz elli altı milyon ise iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde. Şimdi burada birazcık kısa vadeli borçları fazla gibi görünüyor. E, toplam varlıkları da bu alt tarafta var gördüğünüz gibi.
Ee, önemli olan burada net dönem karına bakalım. Kar mı etmiş, zarar mı etmiş? Eğer firmamız karlı bir firmaysa bu e, yatırıma e, güzel olarak yansıyacaktır. iki bin on sekiz yılında on üç milyon gibi bir kar elde etmiş. iki bin on dokuz yılında on altı milyonluk bir kar var. iki bin yirmi yılında karını katlayarak arttırmış ve seksen beş milyona çıkartmış. Ve iki bin yirmi bir yılının üçüncü çeyreğinde ise yüz yedi milyona kadar bir kar arttırmış. Muhtemelen yıl sonuna kadar da karını arttırarak devam ettirmiştir. Buradaki, e, duruma baktığımız zaman şirket zarar etmemiş, devamlı olarak, e, yatırımlarını yaparak firmayı büyütmüşler. Gördüğünüz üzere iki bin yirmi bir yılında, e, yüz yedi milyonun üzerinde çıkmış. Yani ilk yıllarda çok fazla, e, kar etmemiş, on üç milyon, on altı milyon ama, e, günümüz döneminde gayet iyi bir, e, toplam kaynaklara göre oransal olarak vurduğumuz zaman karı gayet iyi. E, burada, e, tamamen eşit olduğu için katılımcıların başvurularına göre, e, dağıtılacak. E, ondan önce, e, şöyle söyleyeyim. Bundan önceki eşit dağıtım yapan birkaç tane firmayı aldım burada. E, Ensari'ye en son yapılan eşit halka arzda iki yüz elli sekiz bin katılımcı vardı. Gürsel Turizm'de iki yüz elli altı bin, Huner Elektrik'te iki yüz kırk üç bin, R N Pol'de ise iki yüz kırk bin. Yani yaklaşık olarak son, e, eşit dağılımlarda iki yüz elli binlik bir çerçevede dağıtımlar yapılıyor. Ben de ona oranlayarak, e, tahmin olarak iki yüz elli ile üç yüz bin arasında katılımcı olacağını değerlendiriyorum. E, yine dediğim gibi bir önceki katılımcıların sayıları burada. E, bu da geçmiş tarihten, e, ileriye doğru. Gördüğünüz gibi kırk, kırk üç, elli altı, elli sekiz giderek eşit daha, e, dağıtım olduğu zaman katılımcı sayıları artıyor. Muhtemelen de bu sefer de ben, e, iki yüz yetmiş beş bin kişi civarında katılımcı olacağını düşünüyorum. Burada da bin üç yüz seksen bir T L gibi, yani kişi başı yetmiş dört lot dağıtılacak. E, burada eğer girmek isteyen, e, arkadaşlarımız varsa, e, ben kendilerine, e, bin beş yüz T L gibi başvurularının yeterli olacağını, e, değerlendiriyorum. Yine burada, e, siz bilirsiniz yani ne kadar başvuracağınızı ama, e, şöyle söyleyeyim, dediğim gibi iki yüz yetmiş beş bin kişi yaklaşık en fazla alacağını değerlendiriyorum. O da bin üç yüz seksen bir T L. Yine buna oranla da katılmak isteyenler bin beş yüz T L gibi bir rakam yatırdığı zaman böyle başvurabilirler. Ee, muhtemelen, e, son, e, halka arzlardaki Tavan serilerine baktığımız zaman yani üçüncü tavanı e, tüm firmalar yaklaşık olarak görüyor. Bu da muhtemelen e, en az üç tavan görecektir. Umarım daha fazla e, tavan yapar ve herkes kar eder. E, buradan beklentimiz, e, biz bireysel yatırımcılara dönük bu videoyu ben çekiyorum. E, kurumsal yatırımcıların zaten finans portföy e, danışmanları bu işlemleri gerçekleştiriyor, aracı kurumları. Dediğim gibi burada bireysel yatırımcılar bin beş yüz T L başvurduğu zaman en az üç tavan e, yapar. Bu da yaklaşık olarak per e, kişi başı ortalama beş yüz T L'lik bir e, kar elde edeceğini öngörüyorum. Umarım buradaki bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.